24 ekranlarından günaydın. Ben Elif Akkaya Kuter, Analiz Sentez'le karşınızdayız bugün 24 Kasım 2023. Öncelikle baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, özlem, minnetle anıyoruz ve tüm gönlünü vererek öğretmenlik yapanların Öğretmenler Günü'nü kutlayarak başlayalım ve Ankara gündemi diyelim. 24 Ankara Haber Müdürü Mustafa Daştan bizleri bekliyor. Günaydın Mustafa Daştan, kolaylıklar diliyoruz.
Günaydın Elif Akkaya Kuter. Bu güzel açılışınıza ben de bir ek yapayım.
Tabii.
Çocukluğumdan beri iki öğretmenle birlikte büyüdüm. İki ablamla beraber büyüdüm. Hem onların üzerimde emeği çoktur hem de bugünlere kadar bir şeyler öğrendiğimiz, bir harf öğrendiğimiz öğretmenimiz dahi varsa buradan ellerini öpmeyi kendilerine bir borç biliyorum. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Evet, o zaman ben de bir ekleme daha yapıyorum. Ben de sevgili annemin de Öğretmenler Günü'nü kutlayayım. Kendisi de emekli bir öğretmen diyeyim ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımla başlayalım ki güzel, pozitif başlayalım.
68 ilde mercek altı operasyonu gerçekleştirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya geçtiğimiz dakikalar içerisinde sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı. Bilgileri baktığımızda bu 68 ilde yapılan operasyonda 4 gün boyunca eş zamanlı olarak bazı illerde baskınlar düzenlendi. 754 ruhsatsız tabanca, 20 uzun namlulu tüfek, 49 kuru sıkı tabanca, 128 ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam 951 silah ele geçirildi Elif. Aynı zamanda 1129 şüpheli şahıs da gözaltına alındı yapılan baskınlarla beraber. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından paylaştığı mesajda halkımızın huzurunu kaçıran organize suç örgütlerinin ve onlara silah temin edenlerin peşindeyiz. Onları adalete teslim etmekte kararlıyız ifadelerini kullandı. Hangi ekipler katıldı? İl Jandarma Komutanlıkları, İl Emniyet Müdürlükleri koordinasyonunda gerçekleştirildi bu operasyonlar. 68 il demiştik. Mesela sadece şöyle 3 ilden detayları aktaralım. İzleyenlerimiz de ne kadar büyük çaplı bir operasyon yapıldığını daha iyi anlarlar. İstanbul'da 181 tabanca, 4 uzun namlulu tüfek ele geçirildi. 4 günde yapılan baskınlarda 209 şüpheli şahıs gözaltına alındı. Adana'ya bakalım. 51 tabanca, 76 şüpheli şahıs gözaltına alındı. 51 tabanca ele geçirildi. İzmir'de 52 tabanca ele geçirildi. 60 şüpheli şahıs da gözaltına alındı. Mercek 6 operasyonunda İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya önümüzdeki günlerde de bu operasyonların artan bir tempoyla süreceğini vurguladı.
Evet, bugünün en önemli gündem maddelerinden biri. Gazze'de 4 gün sürecek insani ara ve rehine takası bugün saat 8 itibariyle başladı. Gazze'den dumanlar yükselmeye devam ediyor. Bunlar dün gece geç saatlere kadar atılan bombaların dumanları mı yoksa yeni bir bombalama devam ediyor mu? Ateşkese uyuldu mu? Kafamızda bir sürü soru işareti var. Elimizde bilgiler varsa, ayrıntılar varsa Mustafa Daş'tan sizden almak, öğrenmek isteriz.
Şunu biliyoruz ki İsrail ateşkes başlayıncaya kadar, o son ana kadar Gazze'ye olan saldırılarına devam etti. Bölgeden aldığımız son bilgiler bu yöndeydi. Yani hiçbir şekilde aslına bakarsanız o ateşkes ve insani konuların şu anda İsrail'in çok da önemli bir gündem maddesi olmadığını söyleyebiliriz. İsrail nasıl saldıracağını planlıyor. Hani bazı batılı ülkeler bu 4 saatlik ateşkes olduğu zaman Hamas'ın toparlanmasına yarayacak bu 4 saatlik ateşkes olmasın diye yorumlarda bulunmuşlardı ya. İşte bu önümüzdeki kısa süreli ateşkes de, rehine takası için kullanılacak ateşkes de aslına bakarsanız İsrail'in dinlenmesi, İsrail'in yeniden gücünü toparlaması için İsrail adına bir ara olarak da düşünülebilir. Son ana kadar bombalar devam etti. Son ana kadar Gazze'deki masumlar ölüm tehlikesiyle karşı karşıyaydılar ki hala da o ölüm tedirginliği üzerlerinden geçmiş değil. Çünkü İsrail bugüne kadar pek çok kez ateşkes ilan edip daha sonrasında da kendi ilan ettiği ateşkese, kendi attığı imzalara uymayan bir devlet olarak bunları pek çok kez tarih içerisinde gösterdi. Peki neler olacak? Filistinli mahkumlarla İsrailli esirler bu süre zarfı içerisinde takas edilecek. 4 gün içerisinde takas edilecekler. Gazze'nin her bölgesine insani yardımla yakıt ulaştırılacak Elif Akkaya Kutar. Tabii bunu önümüzdeki süreç içerisinde gerek bugün gerekse de yarın bölgedeki ekiplerimiz tarafından yakından takip edilecek ve ne kadar uyuluyor bu ateşkesin kurallarına onu da ayrıyetten gün içerisinde yine konuşacağız. İsrail ile Hamas esir takası konusunda anlaşmıştı. Katar Dışişleri Bakanlığı ateşkesin bu sabah 8 itibariyle başlayacağını bildirmişti. Artık ateşkes başladı. Anlaşmaya göre 13 kişilik iki esir grubu saat 17'de Gazze'den çıkarılacak. 13 kişilik, yani Hamas'ın elinde bulundurduğu 13 kişilik bir esir grubu saat 17'de Gazze'den çıkacak, İsrail'e teslim olacaklar. Gazze'ye yönelik insani yardımda da ateşkesle birlikte başlayacak. Katar Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama var. Bu ateşkesin kalıcı olmasının amaçlandığı belirtiliyor. Katar Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada anlaşmanın Gazze'nin tamamını içeren kapsamlı bir ateşkes olduğu vurgulanıyor. Yani şu anda Gazze'nin kuzeyi, güneyi, doğusu, batısı her tarafta ateşkes ilan edilmiş olması gerekiyor. İsrail Gazze'de herhangi bir noktaya bir saldırı gerçekleştirirse, Gazze'de herhangi bir noktada bir çöp konteynerinin yanında bir bomba patlarsa bile İsrail bu ateşkesi bozmuş olacak Elif Akkaya Kutar. Anlaşma kapsamında Gazze'nin güneyindeki hava trafiği tüm gün, kuzeyinde ise 10 ila 16 saatlerinde durdurulacak. Herhangi bir şekilde hava aracı <clears throat> bölgede uçamayacak. 50 İsrail esire karşılık 150 Filistinli mahkum serbest bırakılacak. Hamas'ın da burada aslına bakarsanız elini güçlendiren konulardan bir tanesi bu. İlk 13 kişilik esir grubu saat 17'de Gazze'den çıkacaktı. Bir kez daha hatırlatalım. 50 İsrailli esire karşılık 150 Filistinli mahkum serbest bırakılacak. Takas edilecek esir ve mahkumlar kadın ve çocuklar arasından seçildi. Çoğunlukla kadın ve çocuklar arasından seçilen bu esirler takas edilecekler. Gazze şeridindeki hükümetin medya ofisinden bölgedeki duruma ilişkin bir yazılı açıklama yapıldı Elif Akkaya Kutar. İsrail saldırılarında Gazze'de 7 Ekim'den bu yana öldürülenlerin sayısı 6150'den fazlası çocuk, 4000'den fazlası kadın olmak üzere 14.854'e yükseldi ve ateşkes oluncaya kadar da bu sayı artmaya devam ediyordu ne yazık ki. Baktığımızda saldırılarda %75'i kadın ve çocuk olmak üzere yaralananların sayısı da 36 bini aştı. Tabii bu 36 bin kişinin de bir yandan tedavilerinin devam etmesi gerekiyor. Ama nasıl devam edecek? Yani zaten 30 küsur hastane vardı. 25-26 tanesini İsrail çeşitli bahanelerle ya abluka altına aldı, ya vurdu ya da tamamen kullanılamaz hale getirdi. İşgalci İsrail Gazze'de Filistinli ailelere karşı 1400'den fazla katliam gerçekleştirdi. İşgalci İsrail'in saldırılarında yıkılan binaların enkazında veya cenazeleri sokaklarda kalan 4700'den fazlası kadın ve çocuk olmak üzere yaklaşık 7000 kişi ne yazık ki Gazze'de kayıp durumda. İşgalci İsrail ordusu Gazze'deki Endonezya Hastanesi'nin ana jeneratörünü vurdu. Dedik ya saldırılar devam etti diye gece boyunca da. Jeneratörün vurulması nedeniyle hastanenin tüm bölümlerinde elektrikler kesildi. Hastane çevresinde konuşlanan İsrail tankları da hastanenin çevresine ana kapısını hedef aldılar. Şimdi ne diyor İsrail? Bu 4 günlük ara içerisinde siz insani yardımları, yakıtı içeriye sokabilirsiniz diyor. Bir taraftan bunları söylüyor, diğer taraftan da o kritik noktaları vurmayı ne yazık ki sürdürüyor. Hala hastaneleri hedef alıyor. Hala okulları hedef alıyor. Hala ibadethaneleri hedef alıyor. Türkiye'nin Gazze'deki hastaları tahliyesi ise devam ediyor. Dün biliyorsunuz Ankara Esenboğa Havalimanı'na bir uçak inmişti. Ekiplerimiz takipteydiler. Daha önce getirilen 88 Filistinliden sonra 3 yaralı çocuk daha başkent Ankara'ya ulaştırıldı. Daha önceki getirilenlerin büyük bir çoğunluğu kanser hastası olarak getirilmişti. Refakatçileriyle beraber Ankara Bilkent Şehir Hastanesi ve Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde tedavi altına alınmışlardı.
Dün de yine İsrail'in saldırılarında yaralanan 3 çocuk sağlık diplomasisi sonucunda Mısır'dan hareket ettiler ambulans uçakla beraber ve Türkiye'ye getirildiler. Ankara'ya ulaştırılacak, tedavi altına alındılar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca çoğunluğu yaralılardan oluşan bir tahliyenin daha planlandığını bildirdi. Bakan Fahrettin Koca biliyorsunuz bugüne kadar hep bir üçüncü operasyondan bahsediyordu. Üçüncü bir tahliye operasyonundan bahsediyordu. Biz Koca'nın bu açıklamalarından şunu anlıyoruz. Bu üç yaralı çocuğun getirilmesi aslına bakarsanız ivedi bir durum olarak planlamanın içerisine girmiş durumda. Yani bu üçüncü tahliye operasyonu olarak düşünülmemeli. Önümüzdeki günlerde yine Gazze'den yaralıların çoğunluğu yaralılar olan bir hasta grubunun daha sağlık diplomasisi sonucu Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait askeri kargo uçağıyla beraber Mısır'dan tahliyesi gündemde ve bu da bir iki gün içerisinde gerçekleşecek gibi görünüyor Elif Akkaya Kutar. Şöyle kısaca durumu özetlemeye çalıştık ama ne kadar özetlemeye çalışsak da aslına bakarsanız kelimeler bir yerde yetersiz kalıyor. 4 günlük insani ara deniyor. Bu 4 günlük insani ara ümit ediyoruz ki kalıcı barışa döner. Ümit ediyoruz ki İsrail bugüne kadar yaptığı hatalardan bir ders çıkarmıştır. Ancak söz konusu Netanyahu hükümeti olunca tüm dünya zaten Netanyahu'nun ne olduğunu çok iyi biliyor. Güvenemiyoruz. Ne yazık ki güvenemiyoruz. Aynı şekilde Gazze konusundaki endişelerimiz devam ediyor. Ümit ederiz ki kalıcı ateşkesin sağlanması için bu ara içerisinde en azından uluslararası toplumda bir kendisini şöyle hani şapkasını önüne koyar, düşünür ve ateşkesin sağlanabilmesi için en azından hangi adımlar atılması gerekiyorsa o adımlar ivedi bir şekilde atılır Elif Akkaya Kutar.
Evet, çok güzel noktaladınız. Hakikaten inşallah çok yakın bir süreçte kalıcı barışı konuşacağımız günler gelir ama en azından bugün bütün bu kurallara uyularak geçici ateşkesi güzel bir şekilde aktarıyor olmayı da umut ediyorum. Diyelim ve devam edelim. 24 Kasım'la başladık. 24 Kasım'la da devam etmek istiyorum. Şimdi deprem bölgesinde 960 öğretmenimiz hayatını kaybetmişti. Onları da anmak istiyorum. Aynı zamanda Batman'ın Kozluk ilçesinde 2017 yılında teröristlerin saldırısı sonucu 22 yaşındaki şehit öğretmen Şenay Aybüke Yalçın hayatı beyaz perdeye yansıtıldı. Biliyorsunuz bugün bu anlamlı günde vizyona girecek. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan Cumhurbaşkanlığı Kongre ve Kültür Merkezi'nde şehit öğretmen Şenay Aybüke Yalçın'ın hayatını anlatan Aybüke Öğretmen Oldum Ben filminin galasına katıldı. Duygusal anlar yaşandı.
Evet.
Hangi ayrıntılar vardı sizden alalım.
Ya tabii filmin izlenmesi, filmin galasının gerçekleştirilmesi dün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Beştepe Millet Kültür ve Kongre Merkezi'nde bulunan herkes için çok hüzünlü, duygu dolu anların yaşandığı ve aynı zamanda da öğretmenimiz Aybüke Yalçın'ın hatırasının canlı tutulduğunu gösteren bir yapım olarak karşımızdaydı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la eşi Emine Erdoğan Aybüke Ben Öğretmen Oldum filmini en ön sıralarda takip ettiler. Galasında beraberdiler. Aynı zamanda şehit öğretmenimizin ailesi de yine oradaydı. Film bittikten sonra şöyle baktığımızda Beştepe Millet Kültür ve Kongre Merkezi'nde anlatılmaz duygular yaşandı. Sadece aslına bakarsanız Aybüke öğretmenimiz değil, bu film nezdinde siz de az önce söylediğiniz bugüne kadar gerek deprem bölgesinde gerekse de terör bölgesinde ki 90'lı yılları hatırladığımızda 90'lı yıllarda da yine pek çok öğretmenimiz o noktada terörle mücadele konusunda pek çok terör saldırısında ne yazık ki canlarını feda etmişlerdi. Şimdi bu öğretmenler çok kıymetli. Neden çok kıymetli biliyor musunuz? Hatırlarsanız 90'lı yıllarda, 80'li yıllarda özellikle bu doğu kesiminde eğitim konusunda bir geri kalmışlık vardı. Yani bu geri kalmışlıktan kastım şu: altyapı götürülemiyordu oraya. Okullar açılıyordu. O okullar terör örgütleri tarafından 90'lı yıllarda hep tehdit altındaydı. Baktığınızda 2000'li yıllardan sonra terörle mücadeledeki o kararlı duruş, kararlı adımlar ve özellikle 15 Temmuz ihanet girişiminden sonra terörle mücadelede FETÖ'nün de artık etkisi tamamen ortadan kaldırıldıktan sonra önemli operasyonlarla beraber şimdi bölgede artık tehdit altındaki bir okul yok. Ancak bu tehdit altındaki okul algısını yıkan, orada devletin oraya el uzatmasını sağlayan, devletin orada olmasını sağlayan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aydınlık yüzü olan öğretmenlerimiz sayesinde oldu Elif Akkaya Kutar. Onlar orada görev almak için en önde sıralandılar. Onlar tercih listelerinin en başına yine o herkesin belki de çekindiği ya da bazı kesimlerinin ya burada öğretmenlik yapılır mı dediği noktaları listenin, tercih listelerinin çoğunlukla en başına yazdılar ve bu şekilde atandılar, orada görev yapmaya başladılar. Türkiye'nin 81 ilinde her bir bucak, her bir il, her bir ilçe, her bir köyünde nerede olursa olsun bu çocuklara eğitim vereceğiz biz diyerek yola çıktılar ve ne yazık ki orada Hain terör örgütünün hedefi haline geldiler. Şehit Aybüke Yalçın öğretmenimiz sadece Aybüke hocamızı değil aynı zamanda diğer bütün öğretmenlerimizi de buradan rahmetle yad ediyoruz. Ruhları şad olsun şehitlerimizin. Diğer taraftan tabii ki dün Beştepe Millet Kültür ve Kongre Merkezi'nde sadece Aybüke hocamızın hayatı değil, Aybüke hocamızın hayatı bir aslına bakarsanız örnekti. Diğer öğretmenlerimizin de neler yaşadığı bugüne kadar orada kanlarını vatan toprağına akıtan diğer öğretmenlerimizin, şehit öğretmenlerimizin de neler yaşadığı beyaz perdede sergilendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan birlikte takip ettiler. Daha sonrasında da yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Aybüke Yalçın'ın ailesiyle sahnede bir araya geldi. Kısa bir sohbet gerçekleştirildi sahnede. Daha sonrasında da bütün şehitlerimiz ziyaret edildi. Dün Aybüke Yalçın'ın ismiyle beraber.
Evet, gelelim artık yerel seçim hazırlıklarına aslında. Tabii gündemimiz o kadar yoğun, o kadar çok İsrail'in Gazze'ye saldırıları gündemimizin ilk başlığı ki diğer başlıklara çoğu zaman vakit bile ayıramıyoruz. Yerel seçimlerle ilgili hem AK Parti'deki hazırlık sürecinden biraz bahsetmenizi isteyeceğim.
Evet.
Hem diğer partilerle, muhalefet partileriyle ilgili hazırlık sürecinden bahsetmenizi isteyeceğim.
Şimdi 31 Mart 2024'te yapılacak seçimler. Baktığımızda hala sanki zaman var gibi görünüyor. Hani çok uzun bir zaman gibi görünüyor. O işte Mart ayında gideceğiz sandığa diye belki düşünebilir bizi izleyenler ama söz konusu seçimler olduğunda, seçim takvimi işlemeye başladığında o kadar hızlı geçer ki o süreç. Bir bakmışsınız elinizde oy pusulasıyla sandığın başında duruyorsunuz ve isminizin karşısına imza atıyorsunuz. O yüzden süreç daraldı. Süreç daralınca da ister istemez siyasi partilerin çalışmaları da tabii ki hız kazanıyor. Şimdi AK Parti'de bu mahalli idareler seçimleri için aday belirlemede önemli kriterlerden temayül yoklaması sürecini yönetecek komisyonlar artık oluşturuldu. Önümüzdeki süreç içerisinde artık aday adayları belirlenecek. Aday adaylarının başvuruları biliyorsunuz alınıyordu AK Parti Genel Merkezi'nde. Bir gün içerisinde bu temayül yoklaması dijital ortamda yapılacak. Daha öncesinde de Ali İhsan Yavuz zaten bununla ilişkin detayları AK Parti Genel Merkezi'nde yaptığı basın toplantısıyla beraber kamuoyuna duyurmuştu. Dijital ortamda gerçekleştirilecek temayül yoklaması ve o temayül yoklamasının sonuçları yine çok kısa bir süre içerisinde alınacak ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a raporlaştırılarak sunulacak. Yerel seçimlere hazırlık için belirlenen takvim artık işliyor demiştik. 26 Kasım Pazar günü temayül yoklaması yapılacak AK Parti'de. 9 Kasım'da başlamıştı adaylık başvuruları. 9 Kasım'dan bu yana da yine adaylık başvuruları devam ediyor. 26 Kasım Pazar günü, yani bu pazar günü artık AK Parti'de aday adayları şekillenecek. Son kararı kim verecek? Son karar tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan verecek parti içerisinde. Aday belirlemedeki önemli kriterlerden biri olarak görülen yoklama çalışmalarına yoğunlaşan parti öncelikle sürecin sağlıklı yürütülebilmesi için 81 ilde temayül komisyonları oluşturdu. Bu komisyonlar aracılığıyla sanki Her gün bir temayül yoklaması varmış gibi aslına bakarsanız sistem test ediliyor. Dijital ortamda yapılacağı için herhangi bir sorun çıkmaması adına komisyonlarda sürekli olarak temayül yoklaması testleri gerçekleştiriliyor ki pazar günü herhangi bir problem yaşanmasın, temayül yoklaması sorunsuz bir şekilde kapatılabilsin. Tarafsızlığın korunması amacıyla komisyon üyesi olacak milletvekillerinin kendi seçim çevreleri veya memleketlerinde görevlendirilmemesine de yine özen gösterildi parti içerisinde. Temayül yoklamasının ardından AK Parti'de artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacak liste demiştik. Diğer taraftan Milliyetçi Hareket Partisi de tabii ki çalışmalarına devam ediyor. MHP de çalışmalarını raporlaştırarak MHP lideri Devlet Bahçeli'ye bir sunum gerçekleştirecek. O raporları inceledikten sonra da bu kez liderlerin bir araya gelmesini bekliyoruz. Erdoğan ve Bahçeli yapacakları görüşmeler sonrasında artık hangi ilde AK Parti'nin, hangi ilde MHP'nin, hangi ilde de Cumhur İttifakı'nın ortak adaylar çıkartacağı net bir şekilde belirlenecek ve daha sonrasında da aday tanıtım toplantılarına geçilecek. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi aday tanıtım toplantılarını yapacaklar. Tüm Türkiye'ye kendi adaylarını belirtecekler. Keza aynı süreç muhalefet cephesi için de geçerli. Gerek CHP'de gerekse de İYİ Parti'de bu süreç aynı şekilde devam edecek. Ancak tabii söz konusu CHP ve İYİ Parti olduğu zaman bazı illerde hala hangi adayların çıkartılacağı yönünde soru işaretleri var. Biliyorsunuz İYİ Parti'de şöyle zamanda hemen kısa bir zamanımız kaldı, toparlayayım. İYİ Parti'de daha öncesinde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener her ilde kendi adaylarını çıkartacaklarını söylemişti. Ancak dün akşam saatlerinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş İYİ Parti Genel Merkezi'ne geldi. İYİ Parti Genel Merkezi'nde Meral Akşener'le görüştü ve Özgür Özel'in selamlarını getirdiğini söyledi. Acaba yeniden bir ittifak doğacak mı sorusu da tabii ki bu görüşmeyle beraber akıllara geldi. Önümüzdeki hafta bu konuda çok fazla konuşulacak.
Çok teşekkür ediyoruz 24 Ankara Haber Müdürü Mustafa Daştan. Çok güzel özetlediniz bize gündemi diyelim. Size kolaylıklar dileyelim ve analiz sentezde kısa bir araya gidelim. Sonra tekrar konuklarımızla buradayız.